Tiflis'te bulunan ikinci el pazarına geldik. Şimdi size oraları göstereceğim. Bir parkta ve parkın etrafındaki caddede kurulan bir pazar. Kullandıkları, atalarından kalan eşyaları satıyor bazıları. Gümüş çatal bıçak takımı da var, tablolar da var. Yani bir sürü şey var. Onları göstereceğim. Kılıçtan bastona kadar her şey var. Yani büyük bir pazar ve meşhur bir pazar burası. Çünkü antika sayılacak şeyler satıyorlar. Şimdi size onları göstereceğim. Bunlar şahaneymiş.
Ay. Bu Tiflis'in panoramik görüntüsü. Kuşlar çok iyi. Herkesin çizim tarzı.
გახვრეტილი ვედრობის რატომ ზორო? მთლიანი მინდა თვითონ გავხვრეტო.
თუ გინდა.
Рандеву называется, рандеву. Да. Я приду.
Se c'hai la porta del bagno
Нет.
Kilimler de çok güzel. Ay kesinlikle. Kesinlikle buradan kapı kolları falan, şamdanlar. Her şeyi götürülür. Ya bana şey yüzük takmış. O yüzüğüm nerede benim? Hatun'un kim vermiş bu? Yani hani vermiş. Nereye koy? Nerede?
Bana mı soruyorsun? Şu yeşil yüzük nasıl? Kare.
Gördüğünüz gibi A'dan Z'ye neredeyse her şey var. Antika olanlar evlerinden getirmişleri orijinal. Birçok işlemeli ahşap, çakmak, çakı, eski kameralar, her şey var. Yani aklınıza ne geliyorsa hani çok ilgi çeken şeyler var. Kılıç, silah, eski silahlar, tabak çanak, yani güzel bardaklar vardı. Yani bir sürü tablolar falan.
Yani çok şey var. O yüzden hepsini çekemedim. Çekebildiklerimi de anca böyle çekebiliyorum. Hem zamanım kısıtlı hem de aşırı derecede fazla burası. Yani bir cadde, iki cadde boyunca serilmiş tezgahlar var ve parkın içindekilerini saymıyorum bile. Umarım güzel bir video olmuştur. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.